Finans Merkezi'nin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Özellikle Türk lirasında yaşanan ciddi değer kaybı sınırlardan Türkiye'ye alışveriş için geçenlere müthiş bir imkan sağlıyor ve özellikle hafta sonu sınır şehirlerinde gerek hem şehrin içerisinde hem alışveriş merkezlerinde çok ciddi bir alışveriş imkanı, alışveriş bereketi oluşmuş durumda yabancılar için. Dolayısıyla biz de iki sınır şehrimize gideceğiz. Şimdi buralardaki gelişmeleri sormak için Van Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Necdet Takva bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Necdet Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Açıl Bey.
Çok teşekkür ederiz. Özellikle hafta sonları gelen haberlere baktığımız zaman İran'dan örneğin Van'a gelen ve oralardaki alışveriş merkezlerini neredeyse boşaltıp giden çok sayıda vatandaşın, turistin olduğunu duyuyoruz. Doğru mudur?
Efendim şimdi tabii e, o kadar yoğun değil e, ama e, bir hareketlik olduğunu söylemek mümkün. E, biz zaten iki bin on beş yılından bu yana özellikle İran turizmine yönelik yoğun bir e, faaliyet içerisindeydik ve, ve bu kurlardaki e, oynamalarla birlikte bahsini ettiğiniz şekilde sınır kentlerinde de görece bir hareket olduğunu söylememiz mümkün. E, şimdi bundan bir ay önce aşağı yukarı bir Türk lirası iki bin altı yüz İran riyaline denk geliyordu. Bugün itibariyle işte dolar kurunun on dört kırk seviyelerinde ya da on dört otuz seviyelerinde olmasıyla birlikte bir Türk lirasının iki bin yüz İran riyali düzeyinde seyrettiğini söylemek mümkün. Bu da elbette İranlıların Van'ı bir cazibe merkezi olarak görerek alışveriş yapmak üzere şehrimize gelmelerine sebebiyet veriyor. Doğrusu bundan büyük bir memnuniyet duyuyoruz ama mesele tabii kurlar üzerinden yorumlanmamalı. Süreklilik arz eden, bunu sürdürülebilir kılacak bir ilişki biçimine de dönüştürmemiz gerekiyor. Sadece kura bağlı değil ama ülkemizin sınır kentleriyle, kara sınır kentleriyle komşu ülkeler arasındaki bu ticari ilişkileri, günübirlik turizm faaliyetlerini artıracak tedbirlere de ihtiyacımız var. Bu doğrudan bir döviz kazandırıcı işlem olarak değerlendirilmeli ve karar vericilerin mutlaka bunu pozitif anlamda değerlendirecek bir yaklaşım içerisinde olmalarını bekliyoruz.
Necdet Bey, genellikle hangi para birimini kullanıyor İranlılar geldiklerinde?
Dolar kullanıyorlar, kredi kartı kullanmıyorlar. Biliyorsunuz ki İran'da bankacılık sektörü uluslararası düzeyde bir uyum içerisinde değil. Dolayısıyla İran'ın kendi içinde kullandığı kredi kartlarını bizim ülkemizde kullanmaları söz konusu değil. Dolayısıyla dolar almak suretiyle mesela e, bir e, dolar şu anda kırk bin e, riyal civarında. Dolayısıyla onlar kendi ülkelerinde biraz da merkez bankalarının sübvanse ederek ucuza dolar e, vermesi ve bunu tacirler üzerinden halka yansıtmaları e, oldukça cazip bir e, kur e, seviyesine getiriyor. Onlar da daha çok cash parayla, yani nakit parayla ama dolar harcamak suretiyle alışverişlerini gerçekleştiriyorlar.
Geçenlerde bir alışveriş merkezinin, Van'daki bir alışveriş merkezinin yayınladığı basın bültenini gördük. Bir günde on yedi bin İranlı ağırladık diye. Normalde ne kadar İranlı geçişi var e, sınır kapısından? Bu dönem ne kadar arttı?
Evet, doğrusu ciddi bir hareket olduğunu söylememiz gerekiyor. Van Kapıköy biliyorsunuz günde sadece sekiz saat çalışıyor. yirmi dört saat esaslı bir kapımız yok henüz maalesef. Biz de İran tarafının kendi reorganizasyonunu ve gerekli iyileştirmeleri yaparak karşılıklı yirmi dört saat esaslı bir kapı ya da gümrük kapısı geçişlerine olanak sağlamasını bekliyoruz. Biz de kendi çabalarımızı bu alanda yoğunlaştırdık. Hem milletvekillerine hem Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne, Ticaret Bakanlığı'na özellikle İran'la karşılıklı olarak kapının yirmi dört saat açık hale gelmesi için bir çaba harcamalarını rica ediyoruz. Bu konudaki girişimlerimiz yoğun devam ediyor. Sadece Kasım ayı içerisinde yirmi bin civarında İranlı'nın ilimizi ziyaret etmiş olduğunu görüyoruz. Malumunuz pandemiden dolayı kapımız kapalıydı. Bir buçuk yıl neredeyse. iki bin yirmi Mart ayından başlayarak bu yılın Eylül ayına kadarki sürede yoğun bir geçiş söz konusu değildi. Hatta hiç yoktu. Kapılar tamamıyla kapalıydı pandemi nedeniyle. Ama şimdi o yoğunluğu görmek mümkün. Bunun kurla da yakın ilgisi var. Ama yoğun olarak zaten kentimiz özellikle İran sınır kentlerindeki vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılanıyor ve buraya sıklıkla geliyorlar. Tatillerini burada geçiriyorlar. Özellikle hafta sonları. Örneğin işte bu kar, cumartesi şeyi vardı biliyorsunuz, uygun alışveriş imkanları çerçevesinde. Cuma cumartesi giriş yapan İranlılar aşağı yukarı altı bini buldu. yirmi dört yirmi beş Kasım'da. Bu yoğunluk devam ediyor. Hafta içi yoğunluk biraz düşse de hafta sonu, onların hafta sonu Perşembe günü başlıyor. Yani tatilleri cumartesi pazar değil, Perşembe öğlen başlıyor. İşte pazar günü orada mesai başlıyor. Dolayısıyla Perşembe öğleden sonradan sonrası itibariyle hafta sonları görece bir yoğunluk var. Bizim beklentimiz iki bin yirmi iki yılında bir milyon turist ağırlamak. Tabii sadece İranlılar değil. iki bin on sekiz yılında İranlıların ülkemize girişiyle beraber E, yoğunluk tabii Rus turizmiydi. Yine Avrupalı turistler ikinci sıradaydı. Üçüncü sırada da İranlıların ülkemize girişi söz konusuydu. Biz bu ivmeyi sürdürülebilir kılmak istiyoruz. Ama güncel olarak da bugün kurlara bağlı olarak İranlıların ülkemizde alışverişe de görece bir yönelim içerisinde olduklarını söylemek mümkün.
Necdet Bey,